Polis ara, lan polis ara.
Sokak ortasında yaşanan kavgada pala, bıçak ve sopalar havada uçuştu. Gülsuyu'ndaki kavganın zanlılarından ikisi yakalandı.
Çek elini. Ay! Yazık oldu ya. Ay biri düştü de. Ay kafası yarıldı adamın ha.
Görüntüler Maltepe Gülsuyu mahallesinden. Bölgede uyuşturucu madde kullanan bir grup gençle bir inşaatta çalışan işçiler arasında tartışma yaşandı. Sözlü başlayan tartışma bir anda sopalı, bıçaklı ve palalı kavgaya dönüştü.
3 tane 4 tane o onlar ağızları çekmişler kafayı. Yukarıda birine çarpmışlar. Oradan aşağı inmişler buraya. Ben sonra gürültüyle çıktım.
10 kişinin birbirine girdiği kavgada inşaatta çalışan işçilerden İsa Yılmaz, İsmet Tali, Muhacir Koç bıçakla ve palayla çeşitli yerlerinden yaralandı. Bölge halkı yaşananları film gibi seyretti.
Gitsenize. Gitsenize içeri ya.
Dur ya oğlum dur be.
Ben dışarı çıktım sese. Bir baktım pataküte gidiyor. Elinde bıçak. 3 tane salladı bir tanesine. Kafası şeylerini ellerinde sopaları kırdılar. İşin açıkçası kaç dakika sürdü? Sopaları kırdılar adamlar üzerinde.
Polis olaydan sonra kaçan saldırganların peşine düştü ve çok geçmeden ikisi ağır 5 kişinin yaralandığı kavgaya karışan şüphelilerden 28 yaşındaki Ercan Çavundar'la 26 yaşındaki Ceyhan Sarak yakalandı. Şüphelilerden biri kavga sırasında yaralanmıştı. Başında sargı bezi vardı. Polis şimdi diğer şüphelileri arıyor.